Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sinir sisteminin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Slaytın P D F'i aşağıda. Ön beyin bugün konumuz, ön beyinde uç beyin kısmını işlemiş olacağız. Sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Merkezi, çevresel olmak üzere. Beyin ve omurilik merkezi sinir sisteminin elemanlarındandı. Ön beyin de beynin elemanlarından bir tanesi. Bugün işleyeceğimiz konu sadece bu uç beyin ve uç beynin lobları. Yani diğer kısımlara bugün bakmayacağız. Eğer ihtiyacınız o kısımlardaysa diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Devam ettim. Merkezi sinir sistemine dedik ki beyin ve omurilikten oluşur. Çevresel sinir sistemi beyin ve omurilik dışında kalan diğer sinir sistemi elemanlarına denir. Çevresel sinir sistemi, merkezi ve çevresel sinir sistemi ikisi birlikte neyi oluşturur arkadaşlar? İnsanı oluşturur, insanın sinir sistemini oluşturur diyoruz. Merkezi sinir sistemi elemanlarından beynin üç kısmı var. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Biz bugün ön beynin bir kısmını işlemiş olacağız. Ön beyin, beynin en büyük bölümü. Uç ve ara beyin olmak üzere iki kısımda inceleniyor. Bizim Türkçemizin biraz azizliği aslında bu. Neden? Hani ön beyin deyince benim aklıma şu gelir açıkçası. Beyne baktığımda hmm derim, ön beyin o zaman şu kısım ön beyindir diye düşünürüm. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konuda. Ancak öyle değil. Ön beyin aslında şunu kastediyor. Yani şunu kafatası olarak hayal edin. Kafatasını açtığımda karşıma çıkan beyin arkadaşlar benim için ön beyindir. Yani beyni üstten gördüğüm ilk yapı onun ön beyin olarak adlandırılmasına neden oluyor. O halde beyni açtığımda, daha doğrusu kafatasını kaldırıp baktığımda gördüğüm ilk manzara benim için ön beyin. Sonrasında orta beyin, sonrasında ise arka beyni görmüş olacağım. Yani en altta kalan beyni görmüş olacağım. O yüzden ön beyin dediğimizde beyni tamamen saran bir kısmı algılamanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir kesit alalım, öyle inceleyelim. Bakın boyuna doğru bir kesit atıyorum beyne. Açtığımda ne göreceğim? Bakın açıp yana doğru çevirdiğimde beynin enine kesitini göreceğim. Tabii ki böyle renkli renkli bir yapı yok. Yani kafatasını kaldırdım, beyne baktım. Aa şurası şöyleymiş, burası böyleymiş diye bir şey yok. Bunu ne yapmam lazım? Uzmanlaşarak kendimin bilmesi lazım. Tabii ki nörologlar, yani beyin cerrahları bunlara hakim oluyorlar. Biz tabii ki belli bir kısmını işlemiş oluyoruz arkadaşlar. Beynin enine kesitinde de bakın ön beyin bugün konumuz. Ön beyni görmüş oluyorsunuz. Nelerden oluşuyormuş? Beyin yarımküresi, talamus, hipotalamus, bir de epitalamus dediğimiz bir kısım var. Biz bugün talamus, hipotalamus falan işlemeyeceğiz. Bizim bugün işleyeceğimiz kısım sadece hangisi? Beyin yarımküresi, yani şu sarıyla gördüğümüz kısım var ya, biz bugün orayı işleyeceğiz. Yani ne işe yaradığından ve loblarından bahsetmiş olacağız. Bu görüntü sizi rahatsız ediyorsa geçebilirsiniz. Gerçek bir beyin kesiti alacak hocamız. Şimdi e, beyni boyuna kesmiş olacağız. Bakın kesiyor hocamız. Kesip yana doğru çevirdiğimizde de şu aşağıdaki görüntüyü elde etmeyi planlıyoruz. Bakın kesti gördüğünüz gibi. Bu şekilde eğer bulmak, aramak isterseniz bunları beyin diseksiyonu yazarsanız beyin incelemelerini hem Türkçe hem de diğer yabancı dillerde izlemeniz oldukça mümkün.
Gördüğünüz gibi beyni açtığımızda karşımıza böyle bir manzara çıkmış oldu. Beyni şöyle üstten gördüğümüzü söyledik. Bu üstten gördüğüm bütün kısım ön beyin. Çünkü ilk açtığımda kafatasını gördüğüm ilk önüme gelen beynin kısmına ön beyin ismini verdim. Dediğimiz gibi bugünkü konumuz ise buradaki ön beynin ilk elemanlarından uç beyin. Uç beyin ön beynin elemanlarından dedim. Ara beyin ve uç beyin olmak üzere ikiye ayrılıyor. Uç beyin birinci, ön beyin elemanlarından. Bu neden bu kadar çok söylüyorum? Çünkü orta beyin ile ara beyin falan karışıyor. Hani bir de ön beyin deyince dediğim gibi hep şu kısım algılanıyor. Sanki burası sadece ön beyinmiş gibi. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilk konumuz uç beyin. Uç beyin sağ ve sol yarımküre olmak üzere arkadaşlar iki kısımdan oluşuyor. Diğer beyin kısımlarını ne yapıyor? Üstten örtüyor. O zaman şunun tamamı uç beyin ya da diğer adıyla bakın. Diğer adı aslında biraz daha mantıklı bence uç beyinden. Beyin kabuğu, yani beyni kaplayan, dışarıdan saran kısma beyin kabuğu ismini veriyoruz. Beyin kabuğu demek daha mantıklı olacaktır. Ee, beyin kabuğunun diğer adı arkadaşlar korteks. Yine bu da hani dıştan saran kısım, kaplama anlamına geliyor. E, enine bir kesit aldığımda beyinde arkadaşlar dışta gri bir madde görüyorum. Buna boz madde ismini veriyorum. İçte ise beyaz renkte olan ak madde diyorum. İşte boz madde dediğim kısım neyi oluşturuyormuş? Korteksi oluşturuyormuş. Bakın burada görüyorum. Şurada daha rahat göreceksiniz. Enine bir kesit aldım. Aldığımda bakın arkadaşlar dışta gri madde, içte ise ak ya da beyaz maddeyi görmüş oluyorum. Peki neden öyle? Yani neden gri madde ve beyaz madde olarak ayrılıyor? Beyin biliyorsunuz bizim sinir sistemimizin bir organı. Nelerden oluşacak o zaman? Sinir sistemi hücrelerinden. Bunlar neler? Nöronlar. E, beyinde nöronlar olduğuna göre bu nöronların belli bir dizilimi olacak. Bu nöronlar dizilirken arkadaşlar şuradaki gövde kısımları boz maddeyi yani gri maddeyi oluşturuyor. Aşağıdaki akson dediğimiz kısımlar ise ak maddeyi oluşturuyor. Biraz daha açalım hocam. Ne demek istiyorsunuz? Bakın şurası gri madde, boz madde ve ak madde diyorum. Boz madde, gri madde dediğim kısımlarda hep nöronların gövde kısımları var. Dolayısıyla burada çekirdek var, organeller var ve genelde dendritlerle sarılı olduğu için arkadaşlar burada çok fazla boşluk yok. Ama şu aşağı kısımlara baktığımda hep nöronların akson kısımları buralarda olduğu için ne olmuş? Aralarda boşluklar var ve bunlar ak maddenin görünür olmasını sağlıyor. Yani burada nöronu çektiğimde aslında burası da ak madde ama ne yapmışım? Nöronlarla kapladığım için, çekirdekli işte hücre organelli nöronlarla kapladığım için orası gri madde. Aşağısındaki maddeler ise ak madde olarak adlandırılmış. Neden boz, neden ak madde denildiği umuyorum anlaşılmıştır. İşte şuradaki ak, boz madde dediğim kısım ise arkadaşlar beynin kabuk yani korteks kısmını oluşturmuş oluyor.
Baktığımda beyin iki yarım küreden oluşur dedik. Bu iki yarım kürenin birbirinden bağımsız olmasını düşünemiyorum. Bu iki yarım küre birbirine bağlı. Hem de iki önemli yapıyla. Bunlar da soruluyor, önemli. Bir tanesi nasırlı cisim dediğim kısım, üstten o bağlıyor. Altta da arkadaşlar beyin üçgeni dediğim kısım var. O halde beyin yarım kürelerini bağlayan iki kısım var. Bir tanesi nasırlı cisim ki buna biz corpus callosum ismini veriyoruz. Diğeri de alt tarafta beyin üçgeni dediğim kısım. Bakın corpus callosum burada, hatta böyle güzel bir e, çizim de yapmışlar. İkisini ne yapıyor? Arasını buluyor, ikisini birleştiriyor. Nasırlı cisim. Burada da beyin üçgenini bakın görüyorsunuz. Hafiften böyle üçgen şekline benziyor. İkisi birlikte beynin yarım kürelerini bir arada tutmak için arkadaşlar çalışıyorlar. Bir diğeri beyni e, enini olarak birbirinden ayıran bir yarık var. Bu yarıya, yarığa da arkadaşlar biz boyuna yarık diyoruz. Yani Rolando yarığı ismini almış oluyor arkadaşlar. Beyin yarım kürelerinin her biri vücudun zıt tarafını kontrol ediyor. Yani zıt tarafındaki şeyleri kontrol ediyor. Mesela elimi, sağ elimi kullanıyorsam beynin sol yarım küresi çalışıyor. Ee, sağ elimi kullanıyorsam beynin sol yarım küresi çalışmış oluyor. Herhangi bir sebeple işte sol yarım kürede herhangi bir hasar olmuşsa arkadaşlar sağ yarım kürede baskın özellik gelişebiliyor. Bu noktada tabii ki biz de geliştirmek için çeşitli faaliyetler yapabiliriz. Mesela bir gün sağ elimizi kullanıyorsak bir gün sol elimizi kullanabiliriz yazı yazarken. Yani beyni şaşırtmak lazım bu noktada iki tarafında çalışabilmesi için. Şimdi uç beynin bir de lobları var. Burada bu da bizim için önemli. Bunlar frontal lob, parietal lob, oksipital lob ve temporal lob olarak ayrılıyor. Bakın bunlar beynin lobları, yani tamamen beynin ayrılmış hali değil aslında. Bu uç beynin, yani beyin kabuğunun, beyni üstten saran kısmın lobları. Şöyle diyeyim, böyle daha iyi anlaşılacak galiba. Şu tabii ki neydi? Ön beyindi. Şu pembeyle görülen kısmı, tamam. Bunu ben çizdim de pek güzel olmadı arkadaşlar. Ön beynin kısımlarından uç beynin kısımlarını frontal yani ön lob, oksipital yani arka lob, parietal lob ve bir de arkadaşlar temporal lob olarak ayırıyoruz. Bakın beyni tamamen bu loblara bölmüyorum. Beyni üstten saran uç beynin kısımlarını ne yapmışım? Bu şekilde ayırmışım. İlk lobum frontal ya da diğer adıyla ön lob ya da diğer adıyla alın lobu arkadaşlar. Ne işe yaradığına bakalım. Burada genelde onları soruyorlar. İşte bunları veriyor. Diyor ki işte bu hangi lobtur şeklinde soru sorabiliyor. İstemli kas hareketleri, yani isteğime bağlı iradi yaptığım kas hareketleri, konuşmanın merkezi. Zaten hani baktığımda en önde alnımda ne var arkadaşlar? Hani e, alnıma yakın nere var? Özellikle hani konuşma kısmı. Dudaklarım o tarafta. Dil kaslarının kullanımı ve yazı yazma, plan yapma ve organizasyon, problem çözme gibi yapılar, gibi görevler buralarda bulunuyor. Peki hocam ya bir sürü şey saydınız. Hani bunları ben nasıl öğreneceğim, nasıl ezberleyeceğim diyorsanız ben bunları şöyle bir şifre kullanmak istedim.
O şifreyi de yazdım size. Frontal alın lobu demek ki en öndeki alnımızdaki lob demek. Bir insanın eğer alnı açıksa arkadaşlar ne yapması lazım bu insanın? İstemli yaptığı davranışlarına, yazdıklarına, sözlerine dikkat etmesi. Bu noktada emin olması lazım. Mesela ben diyorsam ya benim arkadaş alnım açık diyorsam eğer, başım dik, alnım açık diyorsam ne demem lazım arkadaşlar? Demek ki ben ne yapmışım? Konuştuklarıma, çünkü frontal lob öyle değil miydi? Konuşmalarımdan herhangi bir çekincem yok. İstemli kas hareketleri, yani yaptıklarımdan eminim, herhangi bir problem yok. Ya da yazı yazmışım, bir yazı hakkında bir sıkıntı olmuş. Mesela hayır, ben yazdıklarımın da arkasındayım. Ben dil kaslarımın kullanılmasından da arkasındayım. Yani ben söylemlerimle, yaptıklarımla, davranışlarımla benim alnım açık, başım dik diyorsam ben nereye kullanıyorum demektir arkadaşlar bunlar için? Frontal yani alın lobunu kullanıyorum demektir. O yüzden yazdıklarınız, istemli yaptığınız şeyler, konuşmalar, bunların hepsi frontal lob ile alakalı. Eğer bunlarınız güzel olursa, iyi olursa nedir? Alnınız açık, başınız diktir diye söyleyebilirsiniz. Yani bu şekilde bir şifre kullanabilirsiniz frontal lob ile ilgili. Geldim parietal lob. Parietal lob bakın en üstte, yani beyni açtığımda en üstünde üstünde olan lob. Parietal zaten peri biliyorsunuz arkadaşlar, hani zar demektir. Burada neler var? Burada işleyen zekamızın bulunduğu kısım. Yani bizi diğer memelilerden daha üstün yapan kısım. Bir de sadece konuşma değil. Burada neydi? Frontal lobda konuşma vardı. Ama burada konuşulan şeyleri anlamlandırabilme, konuşmayı, e, karşıdaki insanın konuşmasını, bizim konuşmalarımızı, yeni bir dil gelişimini, okuduğumuzu anlamayı, basınç, sıcaklık, dokunma, tat merkezleri burada bulunuyor. Yani şu mu demek? Frontal lob mesela bebek ne yapıyor? Baba baba diyor ya da dede dede diyor. Ama bunu dede dede olduğu için, yani karşıdaki insanın dede olduğunu bildiği için söylemiyor. Sadece o söylenilen şeyleri tekrar ediyor. Ama bunu parietal loba geldiğim zaman, parietal lob bunu devraldığı zaman gerçekten artık babasına baba diyor. Ya, ya da gerçekten artık dedesine dede diyor. Dolayısıyla pe-, e, parietal lob ne yapıyor? Bizim o sözcükleri anlamlandırmamıza ve dili algılayabilmemize neden oluyor. Yani dildeki o işte esnekliği kullanabilme becerisi aslında parietal lobla ilintili diyoruz. Okuduğunu anlama da tabii ki bununla eşdeğer. O yüzden çok küçük yaşlarda okuma yazma öğrenemiyoruz. Neden? Çünkü parietal lobumuz ne yapmamış henüz? Gelişmemiş. Bunu algılayabilecek düzeyde değiliz. Bunun şifresine peri üst demek bildiğiniz gibi. Parietal lobda da bizi diğer memelilerden üstün kılan özellikler var. Zeka, konuşulanı anlama, dil öğrenme ve bu dili anlamlı bir şekilde kullanabilme bu özelliklerden birkaçı. Dolayısıyla parietal lob beynimizin en üstünde bulunan lob olduğu için ne diyorum? Parietal lob bizi diğer memelilerden daha üstün kılan özellikleri barındıran bir lobdur diye söyleyebilip şifreleyebilirim arkadaşlar.
Geldim temporal loba. Temporal lob bakın kulağa yakın bulunuyor. Bu ne işe yarayacak? Bir kere koku merkezi, işitme merkezi, bir de kısa süreli hafıza merkezi. Yani ses, koku, görülen şeylerin ne yapılmasını sağlıyor? Kaydedilmesini sağlıyor arkadaşlar. Bazen bir sesle, kokuyla da bir anıyı bağdaştırabiliyoruz o yüzden diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten kulağın olduğu bölgede bulunuyor. Kulak ve buruna yakın. Dolayısıyla hem burun hem de kulaktan gelen uyartılar burada değerlendirilip cevap oluşturuluyor. Ve bir de ne dedik? Kısa süreli hafızayı burada bulabiliyoruz. Tempo zaten neyle alakalı? Müzikle, sesle alakalı. Hani tempo, tempo deriz değil mi? Dolayısıyla temporal lob da işitme ile alakalı. Bu yüzden bu şekilde de onu şifreleyebiliriz. En son lobum oksipital lob. Oksipital lob da arka demektir. Arkadaki lob. Neyin arkasında ama yine hala bakın hala uç beyindeyim. Yani hala ön beynin elemanları içerisindeyim. Uç beynin en son lobu oksipital lobum. Oksipital lob da neredeyse tek görevi de görme merkezinin bulunduğu yapı arkadaşlar. Bunda oksipital lobun başındaki O'yu biz optik kavramıyla çağrıştırabilip bu şekilde öğrenebiliriz. Peki hocam bunlar ne işime yarayacak? Bunlar şu işime yarayacak arkadaşlar. Mesela diyor ki işte frontal lobu zarar gören bir insan neyi yapar neyi yapamaz. Ya da parietal lobu zarar gören bir insan neyi yapar neyi yapamaz. Aynı şekilde oksipital lob, temporal lob. Bunları zarar gören bir insan neyi yapıp neyi yapamayacağını bilmemiz için frontal lob ne işe yarardı, parietal ne işe yarardı, oksipital, temporal ne işe yarardı bizim hatırlıyor olmamız lazım. E bunları da on birinci sınıfta çalışmaya başladınız ya da şimdi çalışmaya başladınız. E bunların hepsini akılda tutmamız çok mümkün olmuyor. Ne yapıyoruz? Kısa süreli hafızaya atıyoruz ama sonrasında eğer onları anlamlandırıp uzun belleğe, uzun süre hafızamızda tutmak için kalıcı belleğe atmazsak bunlar uçup gidiyor. Sadece çalışarak zaman kaybetmiş oluyoruz. İşte bunları anlamlı hale getirebilmemiz için hafıza teknikleri kullanmamız lazım. Hafıza tekniklerini de ben elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum ama yine tabii ki sizlerin de bu noktada kendi şifrelerinizi oluşturabilirsiniz. Bunları bize yazabilirsiniz. Onları da kullanabiliriz ilerleyen zamanlarda. O yüzden amacım sizin bunları uzun belleğe atarak kalıcı hale getirmenizi sağlayabilmek arkadaşlar. O halde bugün nereye işledik? Uç beyin yani beyin kabuğu kısmını işlemiş olduk sizlerle. Bir de şu soru geliyor. Uç beyin yani beyin kabuğu çıkarılan bir güvercin ya da işte bir hayvan artık neyse neler yapabilir? Onlara bakalım. Bu soru geliyor çünkü özellikle test kitapları bayılıyor böyle sorulara. İtilirse yürüyebildiği. Ha demek ki iradi olarak hani istemli kas hareketleri vardı ya frontal lobda. Değil mi? İstemli hareketleri yapmak frontal lobdaydı. İtilirse yürüyor. Yani kendisi yürüme eylemini yapmayı akıl edemiyor. Çünkü frontal lobu yani uç beynin loblarından bir tanesi zarar gördü. Uyarılmadıkça uçamadı. Yukarıya fırlattığımda güvercin iradi olmadan refleks olarak ne yapmaya başlıyor? Uçmaya başlıyor. Yani bu noktada beynini O kısmını kullanamıyor, uç beyin kısmını. Havaya atılırsa uçabildiği, açlık hissetmediği, önüne koyan yiyeceği yemediği ama siz ağzına kadar verirseniz yutak bölgesine itildiğinde bunu yuttuğu görülüyor. Çünkü yutma da bir reflekstir arkadaşlar. Yanına kedi veya köpek yaklaştığında hiçbir tepki göstermiyor. Çünkü onunla ilgili bir anısı yok, bir şey hatırlamıyor, onun ona zarar verebileceğini bilmiyor. Dış etkilere karşı duyarlı olmadığı gözlemleniyor ve bu canlı hareketlerin tümü ne? Bilinçsiz. Bilinçsiz çünkü frontal lobu çalışmıyor. Dolayısıyla istemli bir hareket yapamıyor. Diğeri neydi arkadaşlar? Diğeri parietal lobtu. Parietal lobda üstün, hani bizi diğer canlılardan üstün kılan özelliklerdi. Anlamlandırmayı sağlıyordu. Oksipital lob görmeyle alakalı bir lobtu. Yine uç beynin kısımlarından. Bir diğeri de temporal lob idi. Bunların hiç hepsi dışarıdan gelen uyartılara cevap vermemizi, anlamlandırmamızı daha öncesinde, sonra da dışarıdan gelen uyartılara cevap vermemizi sağlıyor. Biz de aynı şekilde eğer bir köpek veya bize saldıran, saldırmaya çalışan bir hayvan gördüğümüzde eğer bu loblarımızdan herhangi bir tanesi zarar gördüyse onu anlamlandıramadığımız için cevap ne yapamıyoruz? Oluşturamıyoruz arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi uç beyni görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda ara beynin elemanları olan epitalamus, talamus ve hipotalamus kısımlarını görmüş olacağız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. Ve lütfen bizlerle bulduğunuz şifreleri paylaşmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Kolay gelsin.